Baba hacı yapar bir, bir zaman bir kamyona binmiş gitmişsin de
Ha kamyona işte kamyona bindik.
mu, ye mi muz mu kestin dedi o arka tarafta muz.
Ha muz, muz, omuzumda muz var.
He.
Bayağı bir on beş yirmi kilo bir dal.
Ha o zaman Gilindire'de Aydıncık'ta berberidin değil mi?
Tabii tabii berberdim canım.
Hı. Hmm.
Oradan giderken şimdi
Bir, bir kamyona el kaldırdın.
bir kamyona el kaldırdım, durdu.
Hı.
Nereye gidiyorsun dedi. Oraya bir Gilindire'ye gideceğim dedim. Herhalde bindirmedim bilmem.
Bindirmiş bindirmiş.
Ha bindirdi.
Bindirmiş. Ondan sonra diyor hacı diyor ki muz diyor uzun olunca diyor şoförün oraya kucağına kadar gelmiş muzun dalı diyor. E ondan sonra bindiniz.
Bindik, Gilindire'ye vardık.
Hı.
Dedim ki adama giderken şoföre, burada dedim çay yapan birisi var dedim.
Hı.
E, Çay içelim dedim. Çok güzel çay yapar dedim. E, İçelim dedi, bir çay içelim dedi.
Mavin de var yanda.
Ma mavin yok, yok herhalde, var mı?
Hı. Varmış var.
Ot, neyse vardık Kuşoğlu'nun kahvenin önüne oturduk.
Hı.
Bu şamım çay yap bize iki dedim. Yaptık. Dedi hakikaten dedi çay güzelmiş dedi. Ha içer, ha içer, ha içer. Yedi de, yedi de sekiz tane mi çay içti.
E o, <laughs> o zaman tüm kazancını o herifin çay parasına vermişsin öyle derler.
O, o artı bana.
Tıraş ettiğin adamları.
Yani tıraş ettiğim, kazandığımı çay parası ettik.
<laughs>
Dedi, demişim öyle.
Allah belanı.
E tamam da o zaman muz bahçesi var. Dur şurada ileride bizim bizim muz bahçesi.
E,
Vay haydi taşın altında ya.
taşın altında muz, muz vardı be.
Nereye etti orada şimdi hiçbir şey.
Deniz aldı, hiç koymadı.
Ne güzel.
Deniz götürdü mü?
Deniz bir gün kalktık, deniz taş, fırtına olduydu.
He.
Vardım benim yerde bir kat var, başka bir şey yok.
Hep.
Hep toprağını, duvarını ta yıkmış.
E orası tapulu değil miydi? Orada tapu yok muydu? Yokmuştur.
Tapuda, tapulu değil ya, denizin kenarı ya.
Molla
Kim, kimden aldın adam? Molla Hasan Hoca'dan mı aldın adam?
Molla Hasan Koca'dan aldım bu da. O koca orayı az çıkarık da öyle bir şeylere soğan muğan ekerdi.
Ha. Ben biliyorum orayı ya.
He.
Biliyorum girerdik oraya çocuk.
Koca, koca herhalde bir şey vermişsindir tabii.
Tabii canım vermişsindir mutlaka.
Ha.
Yani hacının Hacı Yapar'ın dediği doğru o zaman. O gün diyor akşama kadar kazandığı diyor, tıraş ettiği adamların parasını diyor hep çay parası etmiş diyor. Şoför ha içerimiş, ha içerimiş diyor.
Saç çarpıl nereden duyuyor?
Hadi <laughs> laf ediyorum. Laf ediyorum be.
<laughs> Tabii canım.